Evet değerli Bugün Kıbrıs takipçileri, İSİAS davasının 6. duruşmasına kısa bir ara verildi. 15 dakikalık bir ara verildiğini söyledi Mehmet Kılıç. Yanımızda Barolar Birliği Başkanı Hasan Esendağlı var. Esendağlı'dan duruşmayla ilgili görüşlerini alacağız. Evet Hasan Bey.
Duruşma beklenen seyirde gerçekleşiyor. Katılan müştekilerin beyanları alındı, tamamlandı. Bir 15-20 dakikalık ihtiyaç molası verildi. Katılan avukatları, sanıklar ve sanık avukatları olarak beyanlar devam edecek. Tabii avukatların beyanlarından daha ciddi bir mesai alması beklenir. Yani bunlarla geceyi buluruz. Gecedeki duruma göre, kalan iş durumuna göre yarın devam edip etmeyeceğimiz belirginleşir diye düşünüyorum. Avukatların ilerleyiş hızını gördükten sonra birazcık daha önümüzü görebileceğiz.
Peki bu gece uzayabilir ya da ara karar, kısa bir karar açıklayabilirim gibi bir şey söyledi hakim.
Ara karar demedi, kısa karar dedi. Zaten yargıç geçen defadan da davayı sonuçlandırma, hüküm verme niyetinde olduğunu ifade etmişti mahkeme heyeti başkanı. Kısa hüküm dediği de gerekçe içermeyen dava sonucudur. Ama o bu gece yetişir mi, yarın mı devam edilir? Onu dediğim gibi biraz mesai ilerledikten sonra görebileceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Evet değerli Bugün Kıbrıs takipçileri, Esendağlı'nın görüşlerini aldık. Şu an davaya ara verildi. Dava çok yoğun bir şekilde ilerliyor. Yoklamayla başlayan 6. duruşma ailelerin tanıklıklarıyla devam ediyor. Mahkemede tabii ailelerin tanıklıkları, enkazda yaşanılanlar, çocuklarının bulunması gibi ifadeler var. Web sitemizde detaylı haberleri bulabilirsiniz. Burada yoğun bir duygusal boşalma yaşıyor aileler. Fenalaşıp salondan çıkarılanlar oluyor zaman zaman. Burada siyasiler var. Duruşmayı takip etmek için Kıbrıs'tan gelen siyasiler var. Onların da zaman zaman bunları dinlemekte zorlandıklarını, gözyaşlarına hakim olamadıklarını burada gözlemliyoruz. Dediğim gibi yoğun bir şekilde devam ediyor ailelerin ifadeleri, tanıklıkları. Bundan sonra bizim tarafın, şampiyon meleklerin avukatlarının mütalaları gerçekleşecek. Daha sonra da sanık avukatlarının mütalaları gerçekleşecek. Esendağlı'nın dediği gibi bunların daha uzun ve daha ciddi, daha bilimsel kanıtlara dayanması bekleniyor. Yargıç bu akşam ya da yarın kısa bir gerekçesiz karar açıklayabileceğini ara vermeden önce, duruşmaya ara vermeden önce söyledi. Yani bugün bir iki gün içinde kararın çıkması artık yani ihtimali yükseldi diyelim. Kesinleşti demeyelim. İhtimali yükseldi diyelim. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Duruşmayı takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz.